Bursa'ya geldik arkadaşlar. Zeki Müren'in mezarındayız.
Hadi gel. Zeki Müren'i de
Buyur amca.
Ver.
İneceğim mi aşağı? Yok. Evet arkadaşlar, Zeki Müren'in mezarına geldik. Sanat güneşimizin iki rekat namazımızı kıldık, eda ettik. Değerli Türk müziğinin ustalarından usta yorumcusu, sanat güneşimiz. O gittikten beri güneş doğmuyor vallahi. Arkadaşlar bu ara videolar böyle çok alanlı gidiyor, böyle dinsel gidiyor. Bulaşıklıklar da gelecek yakında. Böyle gidecek sanmayın. Ah, abi Zeki hocam be. Eşlik edemedik ona, burada edeceğiz.
Şöyle şey.
Son programı İzmir Radyosu'nda fenalaşıyor Alsancak'ta. Oradan sonra vefat ediyor. Yere mi çıkamadı, ne yaptı? Zeki Paşa'mız. O da babası mı? Oraya da bir Fatiha patlatalım.